Bir gayrimenkul yatırımından önce dikkat edeceğiniz en önemli ölçütlerden bir tanesi yatırımın geri dönüş oranı yani amortisman süresidir. Eğer ki siz sadece gayrimenkulün fiyatına veya kira getirisine odaklanırsanız analizinizi eksik yaparsınız. Amortisman süresi çok basit bir matematiksel işlemle hesaplanır. Örneğin Polatlı şartlarında iki milyon beş yüz bin liraya bir daire alacağınızı ve bu dairenin de aylık kira getirisinin yirmi bin lira olduğunu farz ederseniz iki milyon beş yüz bin lirayı yirmi bine böldüğünüzde yüz yirmi beş rakamını bulursunuz. Bu yüz yirmi beş amortismanın aylık dönüş süresidir. Yani yüz yirmi beş ayda amorti edeceğini gösterir kendini bu yatırımın. yüz yirmi beşi de on ikiye böldüğünüzde yaklaşık on buçuk gibi bir rakam görürsünüz. Yani sizin iki milyon beş yüz bin liraya aldığınız, yirmi bin liraya kiraya verdiğiniz yatırım kendini on buçuk yıl sonra amorti edecektir ki bu da harika bir yatırım demektir. Evet, yatırımın karlılığının en önemli ölçütü amortisman süresinin düşüklüğü olsa da her amortisman süresi düşük olan yatırım karlı demek değildir. Karlı yatırım yapmak için bizi izlemeye devam edin. İstediğiniz zaman bize ulaşabilirsiniz. İyi günler.